Yine bir kaza ortaya çıktığında veya bir ramakkalı ortaya konulduğunda önlemlerini belirlerken mutlaka iyi bir kök neden analizi yapmamız gerekiyor. Yani kazaların, ramakkalaların kök nedenlerine ulaşamazsak o hatalar tekrarlayacaktır. Mutlaka süresi değişebilir ama mutlaka tekrarlayacaktır. Dolayısıyla bir olumsuz durum karşımıza koyulduğunda, bu hayatımızda da aslında böyle. Ben hep bu şekilde davranıyorum. Karşıma bir zorluk çıktığında şöyle bir öncelikle sakin kafayla karşıma koyarım. Ve derim ki ya bunun neden kaynaklanıyor? Bunun gerçekten kök sebebi ne? İşte ben mutsuz olduğum bir durum var. Gerçekten ben bu noktada neden mutsuzum? Burada bir kök neden analizi yaparım ve o kök nedenleri gidermek için bazı çalışmalar gerçekleştiririm ki tekrar mutsuzluk yaratmasın hayatımda. Burada kritik faktör ve kök nedenler çok karıştırılabiliyor. Kritik faktörler şunlar demek aslında: gerçekleşmemesi olmaması durumunda olayların akışını tamamen değiştirebilecek davranışlar. Yani mesela nedir? Aracınızda bir kaza yaptınız. Frenleri iyi tutmuyordu. Burada frenin iyi tutmaması aslında bir kök neden değil. Frenin iyi tutmaması bir kritik faktör. Freni iyi tutsaydı belki kaza olmazdı. Belki daha hafif bir kaza atlatırdınız. Ama aslında burada kök nedene daha farklı yöntemlerle gitmemiz gerekiyor. Peki kök nedene nasıl ulaşabiliriz? Tabii ki bunun gene internetten araştırmasını yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben çok kısa bahsedeceğim. Konumuz bu olmadığı için, temel konumuz bu olmadığı için. Kısaca en basit yöntem aslında bence 5 neden analizidir. Hemen bir olayda 5 kere neden sorusunu sorup, aslında bu 5 de tabii ki burada tamamen temsilidir. Aslında sistemsel probleme ulaşana kadar neden sorusu sorulmaya devam edilir. Hemen neden soruları sorarak kök nedene ulaşabiliriz. Mesela sabah işe geldim, sabah okula geldim. Kahvemi doldurdum, ilk yudumumu aldım ama kahvem soğuk. Başlıyorum. Diyorum ki neden kahvem soğuk? Cevabı ısıtıcı suyu ısıtmamış. Peki ısıtıcı neden suyu ısıtmamış? Çünkü ısıtıcıya elektrik gelmiyor. Prizin sigortası atmış. Peki neden sigorta atmış? Devam ediyorum. Çünkü yanlış değerde sigorta kullanılmış. Araştırdım. Peki neden yanlış değerde sigorta kullanılmış? Çünkü elektrikçi uygun sigorta değerini bilmiyormuş. Peki neden bilmiyormuş? Burada şuna ulaştık. Projede gerekli değerler belirtilmemiş. Dolayısıyla elektrikçi kendi tecrübelerine istinaden bir sigorta almış, kullanmış ve Bu hataya sebebiyet vermiş. Şimdi ben deseydim ki ya ısıtıcıya elektrik gelmiyor çünkü prizin sigortası atmış. Sigortayı kaldırayım, devam edeyim. Ertesi gün tekrar atacaktı. İşte burada hemen neden sorularını sorarak ben temel probleme ulaştım. Projede gerekli değerlerin belirtilmediği, çalışanın bu değerlere ulaşamadığını belirledim ve sistemsel sorunu çözdüm. Projeye değerleri eklettim, elektrikçimi bu konuda eğittim ve aslında problemin kaynağını çözerek tekrarlamasını engellemiş oldum. Daha büyük, daha detaylı olaylarda neden ağacı yaklaşımıyla çözümler bulabiliriz. Bu nasıl oluşturuluyor? Mesela bir örnek olay üzerinden bakalım. 3 metreden bir personel düşmüş olsun. Neden düşmüş? Yürüyüş yolundaki manholden. Hemen soruyorum. Diyorum ki neden manholden düştü? Çünkü manholün kapağı açıktı. Peki neden açıktı? Tanktaki çalışma sebebiyle kapak açık bırakılmış. Neden açık bırakılmış? Kapamayı unutmuşlar. Peki neden unutmuşlar? Çünkü çalışmayı güvenle yapacak veya tamamlayacak veya izleyecek bir iş izin sistemi yok. Hemen ne yapıyorum? Evet, sistemsel problemi bu noktada keşfettim. Hemen bu problemin kaynağına indim ve iş izin sisteminin uygulanmasıyla ilgili, yani sistem kaynaklı nedenleri çözmeye yönelik önlemler geliştiriyorum. Dolayısıyla karşımıza bir kaza, bir ramakkala veya farklı bir hayatımızda başka bir olay çıktığında mutlaka bir kök sebep analizi yapalım ve burada sistem, gerçekten sistemden kaynaklanan nedenler neler? Bunları ortaya koyalım ve önlemlerini belirleyelim. Tabii ki neden ağacında birçok zaman tek bir sebep olmaz. Tek bir kök sebep ortaya çıkmaz. Hemen kapak açıktı. Neden? İş izin sistemi bulunmuyordu. Bunu keşfettik ama farklı sebepler de olabilir. Bunları bir ağaç haline getirip farklı sebepleri de ortaya koyup bunlar için de önlemleri planlayabiliriz. Bilgi formlarından araştırarak, tecrübeli kişilere sorarak bunları da